Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere 5 dolar çekilebilir ödül nasıl kazanacaksınız ve daha fazlasını nasıl kazanacaksınız, bunun detaylarını anlatacağım. Ve arkadaşlar bugün kanalımızda daha önce Egemani borsasının videosunu çekmiştik ve 1000 TL ödül vardı. Bunun çekilişini gerçekleştireceğiz. Video sonunda arkadaşlar sizler için kanalımızda 1001 türlü içerik üretmeye çalışıyoruz. Testnet videoları, airdrop videoları, bedava kazanç sağlayacağınız tüm videoları çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. En sonunda bildiğiniz gibi Arbitrum'dan sonra testnetlere bir hayli ilgi arttı. Onlarla ilgili katılabileceğiniz testnet videolarını yayınlamaya başladım arkadaşlar. Ve bu testnet videolarını da yayınına devam edeceğiz. İzlenip izlenmeye de önemli değil arkadaşlar. Burada mesela 292 kişi izlemiş. Buradan 100 kişi yapsa bizim için yeterli bir sayı olacaktır. Bu testnet videolar arkadaşlar tamamen referanssız, karşılıksız çekilmiş videolar. Kullanıcılarımızın para kazanması için çekilmiş videolar. Bu testnetler biraz sabır ister arkadaşlar. Bugün katıldığınız testnet bir sene sonra size kazanç sağlayabilir. O yüzden katılmanızda fayda var. Ve yine arkadaşlar bugün Bitget'in başlatmış olduğu Launchpool'un detaylarını anlatacağım. Burada gerçekten güzel çekilebilir ödüller var arkadaşlar. 29 Mart'ta başlayacak. Yarın saat 10'da başlayacak arkadaşlar bu etkinlik. Yarın arkadaşlar Caps'i inovasyon alanında listeleyecekler ve toplamda 1 milyon 428 bin Caps ve 30 bin dolarlık ödül havuzu var. Hemen detaylarına bakalım. Sevgili arkadaşlar, Launchpool döneminde bize gösterdiği gibi en az 80 BGB ve 2 DOT'la stake edeceğiz. Stake edince arkadaşlar 1 milyon 428 bin Caps kazanacağız. Launchpool sayfası burada arkadaşlar. Kazan bölümüne geldiğiniz zaman Launchpool'u burada görebilirsiniz. Burada arkadaşlar elinizde BGB ya da DOT varsa buraya gelip bu sayfada stake işlemini gerçekleştirirseniz havuzdan pay alacaksınız. Farklı borsada DOT yatırımınız olabilir. Onu buraya transfer edip arkadaşlar boşta duran DOT'larınızı buraya stake ederek ek gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci adımda ise sevgili arkadaşlar bizlere her zamanki gibi çevir coin kazan etkinliği sunmuşlar. Her şeyden önce şimdi kayıt ol butonuna basmak zorundasınız. Şimdi kayıt ol butonuna basınca arkadaşlar etkinlik yarın açıldığı zaman bu etkinliği aktif etmiş olacaksınız. Belli başlı şartlar vermiş. Zaten sizler diğer çevir coin kazan bölümlerinden bunları gayet iyi biliyorsunuz. Etkinlik süresi boyunca en az 1 USD değerinde Caps bulundurun bir deneme, yani bir çevirme hakkı. Caps USDT'de arkadaşlar 100 USDT ve işlem hacmi yap bir çevirme hakkı daha. 1000 dolarlık yaparsan da 3 çevirme hakkı veriyor arkadaşlar. Ve özel spot trader bonusu veriyor. 100 dolarlık işlem hacmine ulaşanlara 5000 dolarlık bir ödül havuzu veriyor arkadaşlar.
Ve yine yatırım işlemlerinde %5 iade veriyor ama aslında yeni kullanıcılar ilgilendiren en önemli yer ise burası. Kampanya dönemi boyunca herhangi bir spot tutarda ilk spot işlemini Caps ile ilk kez spot işlemini yapan yeni kullanıcılar 5 dolarlık Caps ödülü alacak ve ilk 1000 kişiyle geçerli. Yani arkadaşlar daha önce üye olmuş olabilirsiniz. Kimlik doğrulamanızı yapmış olabilirsiniz. Ama hiç spot işlem yapmadıysanız sizler de bundan faydalanabilirsiniz. Eğer ki üyeliğiniz yoksa arkadaşlar yeni üyelik açmak için videonun açıklama kısmındaki Bitget komisyon indirimi linkine tıklayarak yeni üyeliğinizi açabilir, kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar nasıl kimlik doğrulama yapılır, nasıl üyelik açılır, para yatırma ve para çekme işlemleriyle ilgili sizlere detaylı videolar çektik sevgili arkadaşlar. Sizler o işlemleri gerçekleştirerek para kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar Spot Grid Trader bonusu var. Burada arkadaşlar Spot Grid'de yani akıllı işlemlerde işlem yapanlara 5000 dolarlık bir ödül havuzu vermişler. Kampanya katılım için kimlik doğrulaması zorunlu. Bu her etkinlikte var. Ve arkadaşlar ödüller etkinlik bitiminden 7 iş günü içerisinde hesaplara gönderiliyor. Sevgili arkadaşlar katılmanızda fayda var. Eğer ki arkadaşlar üyeyseniz ve hiç işlem yapmadıysanız burada ilk bine girebilirsiniz ve 5 dolarlık Caps ödülü alabilirsiniz. Gerçekten Bitget arkadaşlar şu an borsalar içerisinde tek başına bizlere airdrop sunuyor. Benim Bitget'teki arkadaşlar bu etkinlikle anlatacaklarım bunlardı. Şimdi arkadaşlar kanalımızda çekiliş yapalım. Egemani borsasının çekilişini yapacağız. Kazanan arkadaşlarımıza videonun açıklama kısmındaki Telegram adresinden ulaşabilirler arkadaşlar. Hemen ileri diyorum. Kazanan 2 kişi, 2'de yedek. Evet arkadaşlar çekiliş ekranına geldik. Çekilişi başlatıyorum. Söylediğim gibi kazanan arkadaşlarımız bize Telegram'dan ulaşsınlar lütfen. 24 saat içerisinde ulaşmayan arkadaşlarımızın hakları yedek kullanıcılara geçeceklerdir. Zaten kazanan arkadaşlarımız arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? Telegram'dan da yayınlıyoruz. Daha fazla videonun çekilişine katılmak isteyen arkadaşlarımız da bizi takip edebilir. Yani abone olabilir arkadaşlar. Videolarımızı takip edebilir. Evet, birinci kazananımız Hami Gök, eline koluna sağlık hocam yazmış. İkinci kazananımız Selçuk Aksakal, güzel içerik yazmış. Yedek kazananlarımız da Batman ve Emre Sipahi. Kazanan arkadaşlarımız lütfen Telegram'a ulaşmayı unutmasın lütfen. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.